Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi yine çok güzel bir zikzak modeli tarifi paylaşacağım. Bugüne kadar çalıştığım en kolay zikzak örneği diyebilirim. Bakın şöyle bir tarafı boyutlu, bakın böyle oluklu, bir tarafı düz görünen bir çalışma. Yani boyutlu harika bir çalışma. Şimdi ben bunu böyle tek renkte hazırladım. Tek renkte dahi o kadar gösterişli ve güzel duruyor ki. Ama bunu rengarenkte çalışabilirsiniz. İki renkli, üç renkli, dört renkli. Elinizdeki artan ipleri kullanarak e, yani zikzak görüntüsünü daha e, böyle dokulu, daha renkli geçişli de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bakın burası ön kısmı. Hemen şöyle arka tarafına da bakalım. Ön arkası aynı aslında bakın. Gerçekten şahane bir çalışma oldu. O kadar kolay ki örgüye ilk kez başlayanlar da eminim ki bunu çok rahatlıkla yapabilir. Video içerisinde bütün detaylarını sizlerle adım adım paylaştım. Bakın böyle küçük bir örnekte çalıştım ben. Peki bu çalışmayla neler yapabiliriz? Bu zikzak örneğini birçok örgümüzde kullanabiliriz. Giysi çalışmalarının tamamında yelekler, etekler, hırkalar, aklımıza gelebilecek giysi çalışmalarının tamamında kullanılabilir. Ev dekorasyonunda kullanabilirsiniz. Koltuk şalları, kırlentler, runnerlar hazırlayabilirsiniz. Suplalar yapabilirsiniz. E, kilimler dahi çok güzel olacaktır. E, bebek battaniyesi yap- yapılabilir. Yine bebek battaniyesinde de çok güzel bir örnek olacak diye düşünüyorum. Gerçekten hoşuma gitti. İçime sinen harika bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi örmek için içeriği koton bir iplik kullanıyorum. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler dilediğiniz iplerle bu çalışmayı rahatlıkla yapabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Mutlaka istediğimiz ölçüden yarım santim, yani elli santim, altmış santim fazla fazla olacak şekilde zincirlerinizi çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü zincir toplayan bir örnek. Bakın burada zikzak olduğu için zincirler kendini toparlayacak. Mutlaka fazla fazla çekin. Artan zincir olursa keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz. Sonradan söküp tekrar yeniden başlaması daha zor olacaktır. Mutlaka zincirleri fazla fazla çekmekte fayda var. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğim için yine bakın fazla fazla zincirlerimi hazırlıyorum. Şimdi burada yeteri kadar zincirimizi çektikten sonra zincirin düz kısmını değil ters kısmını çevireceğiz. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız bakın. Başlangıcımız bu şekilde olacak. İsterseniz direkt zincir içerisinde de batabilirsiniz ama bakın tertemiz bir görüntü oluşuyor. Başak başak bir görüntü oluşuyor. Şimdi zincirin ters kısmını çeviriyorum.
Tığıma doladım. Baştaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincirin içerisine bakın kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkarttım. üç ilmeğim var, doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyorum. Buradaki bıraktığımız üç zinciri de bir trabzan kabul edeceğiz. Bununla beraber iki oldu. Tığıma doluyorum. Bir sonraki zincirin yine arka kesik çizgisine batıyorum. Bakın iki çizgi tığın diğer tarafında kalıyor. Bu şekilde batıp ilmek çıkardım ve tekrar ikili trabzan örüyorum. iki iki çekerek. Şimdi sırasıyla her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak zincirle beraber baştaki bıraktığımız üç zincirle beraber toplamda on tane ikili trabzan hazırlayacağız. Şimdi burada ben e, ipim ince olduğu için on tane trabzan üzerine kurdum. Yani on üzerine kurdum rakamı. Ama sizler bu sayıyı tek, çift fark etmez. İstediğiniz sayı üzerinde yapabilirsiniz. Örneğin ipiniz çok kalındır. E, sayıyı daha az da yapabilirsiniz. İpiniz incedir, sayıyı artırabilirsiniz. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, bir fazla yapmışım. on tane trabzanı ördük bakın. Zincirle beraber, baştaki zincirle beraber on tane yan yana trabzanı ördük. Şimdi iki zincir çekiyorum. iki zincirden sonra sıradaki gelen zincire tığımın başına dolamadan direkt batıyorum. İlmek çıkarttım. iki ilmeğim var. Doladım. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne ördüm. Şimdi sırasıyla her bir zincire batarak on tane sık iğne öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın on tane sık iğnemizi ördük. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane sık iğneyi ördük. Şimdi sık iğneden sonra direkt tığıma doluyorum. Alt kısımda bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirin arka kesik çizgisine batıp ikili trabzan örüyorum. Bakın şimdi bu trabzanla beraber hemen on tane trabzan öreceğiz. Birinci trabzan, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ikili trabzanı ördük. Bakın baştaki yaptığımız işlem on trabzan, iki zincir, on sık iğne, iki tane sık e, zincir atlıyoruz. Tekrar on trabzan. Şimdi iki zincir, tığıma dolamadan bakın trabzandan sonra iki zincir, hemen sıradaki zincire batıyorum.
Direkt sık iğneye başlıyorum. Bakın hep aynı işlem devam edecek. Şimdi model daha ortaya çıkacak. Şimdi on tane yan yana bu şekilde sık iğnelerimi örüyorum. Bu dördüncü. bir, iki, üç, dört. Hep arka kesik çizgilere batıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şöyle modele bakalım. Çok çok kolay bir örnek. İnanın zikzak örneklerin arasındaki en kolay örnek diyebilirim. Normal tamamen trabzan örgüsünden dahi çok kolay. Şimdi bakın on trabzan ördük. iki zincir. E, sıradaki zincire batıp on tane sık iğne, iki zincir atladık. on trabzan ördük. Tekrar iki zincir. E, sıradaki zincire gelip on tane sık iğne ördük. on trabzan, on sık, sık iğne, on trabzan, on sık iğne. Şimdi bu şekilde istediğiniz ölçüye gelene kadar modelinizi uzatacaksınız. Model bu şekilde kurulumu oluyor. Şimdi on tane sık iğneyi ördükten sonra artık bir üst sıraya geçeceğiz bakın. Şimdi geliyorum bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp örgümü ters çeviriyorum. Artık bu üç zinciri e, trabzan kabul etmeyeceğiz. Bunlar yukarı çıkmak için kullandığımız zincirler olacak. Tığıma doluyorum. Hemen baştaki bakın ilk boşluktan sayıyorum. bir, iki boşluk atlıyorum. Tığıma doladım. üç zincirle yukarı çıktım. bir, iki boşluk atladım. Üçüncü boşluğa batıyorum bakın. Üçüncü sık iğne boşluğuna batıp ikili trabzan örüyorum. Şimdi sık iğnenin sonuna kadar sekiz tane trabzanım olacak. Sıradaki sık iğneye batıp tekrar ikili trabzan. Bir sonrakine üçüncü trabzan. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci trabzanın son sık iğneyi örüyorum. Tığıma doluyorum. Toplamda on tane trabzanımın olması gerekiyor. iki zincire geldiğimde dokuz ve onuncu trabzanları iki zincirlik boşluğa örüyorum. Hemen iki zincire batıp iki tane ikili trabzan örüyorum. Bakın hep trabzan, e, trabzan kısmını örerken eksiltme yapacağız. Başta iki tane eksiltiyorum bakın. Burada da iki tane artırmış oluyorum. Sayıyı yine eşitlemiş oluyorum. İki tane trabzandan sonra model tek sıradan oluşuyor. Ee, yani on trabzan on sık iğne şeklinde hep aynı işlemi tekrar ediyoruz. Sadece burada nereye batış yapacağımız önemli ikinci sırada. Şimdi üç zincirle yukarı çıktık. on tane trabzanı ördük. iki zincir çekiyorum. Şimdi on tane trabzan beni karşılıyor. Bu on trabzana on tane sık iğne öreceğim. Fakat nasıl öreceğim? iki tane zincirimi çektikten sonra İlk gelen trabzanın bakın hemen sağ geniş boşluğundan giriyorum. Sol geniş boşluğundan tığımı çıkarıyorum. Bu şekilde arkadan da böyle görünüyor. Şimdi buradan ilmeğimi alıyorum. Bir miktar da uzatıyorum.
Sık iğne iki ilmeği kapattım. Hemen bir sonraki bakın trabzanın sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan tığımı çıkardım. Buradan ilmek alıyorum. Sık iğne. Bakın ikinci oldu. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Gövdelerine önden bu şekilde batarak her birine bir tane sık iğne örerek şimdi burada on tane sık iğne örmüş olacağız. on tane trabzanımız vardı. Buradaki trabzanlarda eksiltme yok. Bunlar sabit kalıyor. Sık iğneler sabit kalıyor. Sadece trabzanları ördüğümüz sırada eksiltme var. Şimdi bir diğer eksiltmeyi göreceksiniz. Bakın çok çok kolay. Örüp başladığınızda mantığını kavradığınızda rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi son trabzana da önden battım. Sık iğne. Şimdi toplamda iki zincirden sonra on tane sık iğneyi ördük. Şimdi burası eksiltme olduğu için tığıma doluyorum. iki tane zincir atlamıştık. Burada atlayacağımız nokta ne? Bakın sık iğne noktasına geldik. Trabzan öreceğiz. Trabzan öreceğimiz noktada eksiltme yapacağız. Tığıma doluyorum. Yine ilk gelen birinci, ikinci sık iğne atlıyorum. Bakın bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncü sık iğne boşluğuna batarak on tane ikili trabzanı bu şekilde örüyorum. Sırayla ikinci, üçüncü, bakın sık iğne üzerine çalışıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekizinci trabzan son sık iğneye denk geliyor. dokuz ve on iki zincirlik boşluğa gelecek. dokuz ve on. Şimdi model bakın sık iğne üzerine trabzan, trabzan üzerine sık iğneden oluşuyor artık. Bu şekilde örmüş olacağız. Şimdi on tane trabzan ördükten sonra burada trabzanımız var. Burası önemli. İki zincirimi çekiyorum. Bakın artış noktası. İki zinciri çektikten sonra burada aynı işlem. Hemen trabzanın gövdesine önden batıyorum. on tane trabzan var burada zincirle beraber. Şimdi her birine batarak bir tane sık iğne öreceğiz. onuncu sık iğneyi ördüğümüz nokta önemli. Çünkü başlarken üç zinciri bir trabzan kabul etmiştik. Şimdi bakın trabzanların gövdelerine batarak önden sık iğne örüyorum. Şimdi son trabzanı da önden batıp sık iğneyi ördüm. Şuradaki üç zincirlik boşluğu, yani üç zincirde trabzan kabul ettiğim için hemen şu ara boşluğa batıyorum. İlmek çıkartıp onuncu sık iğnemi örüyorum. on tane sık iğneyi bu şekilde örmüş oldum. Şimdi ikinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Bitiş ve başlangıç böyle. Şimdi yine üç zincirle yukarı çıkacağız. bir, iki, üç. Örgüyü çevireceğiz. Hep üç zincirle yukarı çıkıp hep aynı başlangıcı yapacağız. Bitiş ve başlangıçlar hep aynı olacak. Tığıma doluyorum. Bakın üç zincir artık trabzan kabul etmiyoruz. bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncüye bir, iki, üç. Battım. İkili trabzan. Bakın sık iğneyle sırayı bitirdik. Trabzanla başlıyoruz. Hemen eksilterek başladık trabzanlarımızı. Şimdi burada sık iğnelerin üzerine sekiz tane trabzan geliyor.
Sık iğne üzerine trabzan, trabzan üzerine sık iğne şeklinde model çok çok keyifli. Dediğim gibi küçük bir örnekle çalışır mantığını kavrarsanız büyük çalışmaları istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şimdi geldim son sık iğneye, sekizinci trabzanı ördüm. iki zincire geldiğimde dokuz ve onu hemen iki zincirlik boşluğa örüyorum. Trabzan sayımı ona tamamlamış oldum bakın. Sonra iki zincir. Şimdi burada on tane trabzan var. Burada hiç eksiltme yok bakın. on trabzanın onuna da sık iğne öreceğiz. Hemen iki zincirden sonra gelen trabzanın gövdesine önden batıyorum ilkine. Sırasıyla her birinin üzerine bir tane sık iğne çalışıyorum. Çok çok keyifli. Hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi sadece bir sırayı tekrar ediyoruz aslında. Tamamen aynı. Şimdi son trabzana geldim. onuncu sık iğnemi ördüm. Tığıma doluyorum ve hemen şu arada beni bakın ön, e, trabzanların önüne batarak ördüm. Sık iğneler karşılıyor. Ne yapıyorum? İlkinden bir, iki, üçüncüye batıyorum. Aynı baştaki gibi. Buradaki gibi sık iğne sırasında trabzanı örerken eksiltme yapıyoruz. Trabzanlı sıralarda eksiltme var sadece. Sık iğnelerde eksiltme yok. bir, iki, üçüncü sık iğneye battım ve şimdi on tane trabzanı bu şekilde öreceğim. sekiz tanesi sık iğne üzerine geliyor. dokuz ve on iki zincirlik boşluğa gelecek her defasında. Buraya kadar bile çok rahatlıkla anlaşılmıştır. Örgü bilenler rahatlıkla yapacak ama örgü bilmeyenler için sonuna kadar göstermekte fayda var. iki zincire geldim. Hemen dokuz ve onuncu trabzanları ördüm. iki zincir, hemen beni on tane trabzan ve köşedeki üç zincir boşluğu var. Şimdi burası önemli. Ne yapıyorum? Geliyorum trabzanın iki zincirden sonra gövdesine önden batıp sık iğne. Şimdi sırasıyla on tane sık iğne öreceğiz. iki. Eğer burada fazla ya da eksik yaparsanız modelde bozulma olur. Sayıların on tane olduğundan emin olun. Yani on tane sık iğne sabit kalacak. on tane trabzan her sırada sabit kalacak. Şimdi geldim onuncu trabzana. Önden batıyorum, sık iğne. Artık buradaki üç zincirle hiçbir işimiz yok. Bu burada kalacak. Bu böyle kenarda bekleyecek. Şimdi onuncu trabzana da sık iğne ördükten sonra bir, iki, üç zincir çekip örgüyü çeviriyoruz. Tığıma doluyorum. üç zinciri trabzan kabul etmiyorum. Bakın yine birebir aynı işlem. bir, iki, üçüncü sık iğneye batıp trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Yine on tane trabzanımı örüyorum. Birazcık hızlanalım.
Umarım mantığı anlaşılmıştır. Hep aynı şekilde ilerleyecek. sekiz tane trabzanın sık iğneye kadar geliyoruz. dokuz ve on, iki zincirlik boşluğa. Sonra on trabzandan sonra iki zincir çekip bu arada kalan on tane trabzana sık iğne. Hemen gövdesini önden batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde istiyorum ki bu sırayı da tamamlayayım. Ee, yani bitiş ve başlangıçlarda akılda hiç soru kalmasın. Bazen e, yani modelin tamamını anlatmış oluyorum ama yeni başlayanlar e, takılabiliyor. Örgü bilenler takılmayacaktır ama buraya göstermekte fayda var. onuncu trabzana da sık iğne ördüm. Sık iğneyi saydığımda on tane sık iğne var. Şimdi eksiltme ucu olduğu için sık iğneden sonra direkt doluyorum. Tekrar beni on sık iğne karşılıyor. Ne yapıyorum burada? bir, iki, üçüncü sık iğneye batıp hemen tekrar burada on tane ikili trabzanımı elde ediyorum. Hep aynı işlem. Bundan sonra hiç farklı bir işlem yok. Sık iğne üzerine trabzan gelecek. Trabzan üzerine de sık iğne örerek on sayısını sabit tutarak ilerleyeceğiz. iki zincir. Bakın on trabzan ördüm. dokuz ve on yine iki zincire denk geldi. Geliyorum hemen trabzanın gövdesini önden batıp şimdi yine on tane sık iğne örüyorum. Sayalım bu kez. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu sık iğneyi de ördüm ve sıra bitti. üç zincire hiç dokunmuyorum. on tane sık iğne elde ettikten sonra üç zincir çekip yukarı çıkıp örgüyü çeviriyorum. Ve yine aynı başlangıç, tığıma doluyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa batıp trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Bakın hep bu şekilde zikzak örneğini e, takip ederek büyütmüş olacağız. Gerçekten keyifli bir örnek. Çok da hızlı biten de bir çalışma. Sık iğne olmasına rağmen hızlı bitiyor. Yani sayılarla çok fazla uğraşmıyorsunuz dediğim gibi. E, o kadar güzel oturuyor ki sayılar. Zemini güzel kurarsanız eğer e, çok rahatlıkla saymadan da yapabileceğiniz bir çalışma. Bir yerden sonra saymıyorsunuz artık. Model dediğim gibi oturuyor. Bu şekilde çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi ben burada bakın aynı ipi kullandım. Buharlı ütüyle ütüledim. Bununla böyle çok güzel battaniyeler yapabilirsiniz. İstediğiniz ölçüde de enini boyunu ayarlayabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.